Kovanın neyi var böyle? Kontrolden çıktı.
Eyvah, kırıldı.
Merhaba, benim adım İbrahim. Ben dişlerimi fırçalayacağım. Hah, müşteriler, geldim geldim. Merhaba kepçe. Ne oldu anlat bakalım. Neden buradasın?
İbrahim merhaba. Kovamda bir sıkıntı var. Merhaba kamyon.
Merhaba kepçe.
Ne oldu? Arızalandın mı yoksa? Hayır, işe başlamadan önce son kontrolleri yapıyorum. Benim kontrole ihtiyacım yok. Her şey mükemmel çalışıyor. Kamyon, her şey yolunda. Gidebilirsin. Kepçe, ben biraz daha kum getirdim. Teşekkürler kamyon. Şehirdeki en yüksek binayı inşa edeceğiz. Daha fazla kuma ihtiyacım var. Kum geldi. Birazcık daha. Kovanın neyi var böyle? Kontrolden çıktı. Kepçe, neyin var böyle? Ben bilmiyorum. Aa!
Aa! Aa! Dur yapma dur. Durduramıyorum. Eyvah kırıldı. Bildiğim çok iyi bir tamirci var. Senin ona gitmen gerekli. Teşekkürler kamyon. Yakında dönerim.
Kepçe, işe başlamadan önce sabahları kontrollerini yaptırman gerekliydi. Bu çok önemli.
Vay canına kepçe, senin kovan ne kadar da yukarıda. Ben daha da yükseğe kaldırabilirim. Ay gene başladı. Aa! Aa! Woohoo! Şimdi en yüksekte ben varım. Özür dilerim tornavida, istemeden oldu.
Merak etme kepçe. Ben şimdi kontrol edeceğim ve seni tamir edeceğim. Evet, gövde kısmı sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Evet, paletler de çalışıyor. Şimdi anladım. Problem kovaya giden mekanizmada. Şimdi de kabindeki kontrol paneline bakalım.
Aa, gene başladı İbrahim.
Problemi şimdi anladım. Kontrol panelindeymiş. Kontrol panelini tamir etmem için tornavidaya ihtiyacım var. Tornavida nerede?
Buradayım.
Aa, orada kalmış. Hadi bana yardım et tornavida. Buradaki birkaç vidayı sıkmamız gerekli.
Ay, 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 ay. Hı. Tamam, hadi kontrol edelim.
Yukarıya kaldırıyorum. Şimdi de aşağı indiriyorum. Ah, işe yarıyor. Önce bu tarafa. Sonra diğer tarafa. Biraz daha bu tarafa. Diğer tarafa. Yukarı, aşağı. Ve tamir bitti. Şimdi kendin kontrol edebilirsin.
Yukarı, aşağı, bir bu tarafa, bir bu tarafa, yukarı, aşağı. İbrahim, her şey benim kontrolüm altında. Teşekkür ederim.
Önemli değil kepçe. Hadi gel, mekanizmayı şimdi de yağlayalım.
Wow, İbrahim yeni gibi oldu. Hadi gel, benzin zamanı. Geliyorum.
İyi çalışmalar kepçe. Kendine iyi bak. Teşekkürler benzin pompası. Sana da teşekkür ederim İbrahim. Ben işe gidiyorum.
Güle güle kepçe. Kepçeyi tamir ettim. Acaba bir sonraki müşterim kim olacak? Bunu merak ediyor musun? O zaman kanalıma abone olmayı ve diğer videomu izlemeyi unutma. Kendine iyi bak. Güle güle.
Kulem hazır. Evet, bu kadar büyüğünü daha önce inşa etmemiştik.